Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'ye F-16 satışı için gözler ABD Kongresi'nde. Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine yeşil ışık yakmasıyla gözler F-16 satışı için ABD'ye çevrildi. Biden yönetiminin Türkiye'ye F-16 satışını desteklemesine rağmen ABD Kongresi farklı gerekçelerle talebe sıcak bakmıyordu. Ancak Vilnius'taki NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin İsveç'e NATO vizesi vermesiyle birlikte yaşanan olumlu atmosferin ardından F-16 satışının önümüzdeki dönemlerde Kongrede yeniden gündeme gelmesi bekleniyor. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Ankara'nın pazartesi günü verdiği onayın ardından salı günü yaptığı açıklamada Biden yönetiminin kongreyle istişare içinde F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satış sürecinin devam edeceğini söyledi. Şimdiye kadar kongrede F-16 satışını engelleyen ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez ise pazartesi günü Biden yönetimiyle görüştüğünü ve önümüzdeki hafta karar verilebileceğini açıkladı. ABD Kongresi, yabancı ülkelere silah satışlarını düzenleme yetkisine sahip. ABD yasalarına göre bir ülkeye askeri silah satışı yapılabilmesi için Kongrenin karara itiraz etmemesi gerekiyor. Silah ihracatı kontrol yasası kapsamında ülkelere yapılması planlanan 14 milyon dolar ve üzeri askeri satışın 30 gün önceden Kongreye bildirilmesi gerekiyor. ABD Dışişleri Bakanlığı, satışla ilgili resmi bildirimlerden 20 ila 40 gün önce Kongrenin ilgili komitelerine gayri resmi veya ön bildirimde bulunuyor. Gayri resmi bildirimler, ABD Dışişleri Bakanlığı'nın resmi bildirimden önce ilgili kongre komiteleriyle istişare etmesine imkan sağlıyor. Bu süreçte kongre komiteleri de satışla ilgili endişelerini dile getiriyor. Dışişleri Bakanlığı endişelerin giderilmesi için süreci uzatabiliyor. Dışişleri Bakanlığı satışı onayladıktan ve alınan gayri resmi onayların ardından Savunma Güvenliği İşbirliği Dairesi Kongreye resmi bildirimde bulunuyor. Resmi bildirimin ardından 30 günlük süreç başlıyor. Kongrenin resmi bildirimden sonra silah satışını engelleyebilmesi için ortak karar alması gerekiyor. Bu karar alınmazsa satış sürecinde ilerleme kaydediliyor. Kongre ayrıca ortak karar dışında normal yasama faaliyetleri içerisinde de satışı engelleyen ya da üzerinde değişiklik yapmaya zorlayan bir yasayı geçirebilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.